Merhaba, ben Serhat Toprakaltı, Cumhuriyet Halk Partisi Seyhan İlçe Gençlik Kolları Başkanıyım. Adana'dan başlatmış olduğumuz özgürlük yürüyüşümüzle bugün Genel Başkanımızla birlikte Silivri'deyiz. Basın metnimizi okuyacağım. Adana'dan Silivri'ye 40 gün önce başlattığımız 1200 kilometrelik özgürlük yürüyüşümüz bugün sona erdi. Bu yürüyüş yalnızca yol kat etmek değil, irademizi, kararlılığımızı ve halkımızın umudunu ortaya koymak içindi. Başta Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanımız Oya Tekin, Ceyhan Belediye Başkanımız Kadir Aydar ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere hukuksuzca tutuklanan ve görevlerinden uzaklaştırılan belediye başkanlarımız için adalet ve özgürlük talebimizi dile getirdik. Zorlu bir yolculuktu. Güneşin altında, yağmurun altında, bazen aç, bazen yorgun ama bir an bile yılmadık. Çünkü haklıydık. Çünkü yanımızda halkımız vardı. Bu destek bize güç verdi. Umudumuzu diri tuttu. Bugün burada bizleri yalnız bırakmayan, yolumuzun her adımında bizlere güç katan Genel Başkanımız Özgür Özel'e, Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın'a ve destekleriyle omuz omuza duran herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Bizim başkanlarımız yargılanamaz değildir. Ama halkın iradesi yok sayılarak, içi boş iddialarla, hiçbir somut delil olmadan özgürlüklerinden mahrum bırakılmaları hukuk devleti normlarına ağır bir darbedir. Bu davaların siyaseten kurgulandığı, belediye başkanlarımızın halktan gördüğü büyük desteğin iktidarı korkuttuğu apaçık ortadadır. Adana'nın her sokağından yükselen bir sesi sizlere tekrar iletmek istiyoruz. Zeydan Karalar Adana'dır, Adana Zeydan Karalar'dır.
Zeydan, Adana gibi başkan. Zeydan, Zeydan, Adana gibi başkan.
Adana gibi başkan Zeydan Karalar'ın Silivri zindanlarında tutulması kabul edilemez. Biz istiyoruz ki Sayın Zeydan Karalar'ın halkının önü açılsın ve yargı süreci tutuksuz devam etsin. Yargılama Adana'da yapılsın.
Tutuklanan tüm belediye başkanlarımız bu ülke için çalışan, üreten, halkına hizmet eden başarılı insanlardır. Bizim tek talebimiz nettir. Başkanlarımız derhal özgürlüklerine kavuşmalı ve halkın iradesi bir an önce yeniden tecelli etmelidir. Sayın Genel Başkanım, Ankara'da yürüyüş rekorunu Adanalı gençler kırdı cümleniz bizleri çok gururlandırdı. Biz yürüyüş rekoru kırdık, sizin öncülüğünüzde de oy rekoru kıracağız. Biz yürüyüşümüzü tamamladık ama hak, hukuk, adalet ve özgürlük mücadelemizi bitirmedik, bitirmeyeceğiz. Başkanlarımız özgürleşene, adalet yerini bulana kadar susmayacağız. Her platformda, her meydanda, her koşulda sesimizi yükseltmeye devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz, bir gün mutlaka adalet bu topraklara geri dönecek.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Değerli arkadaşlar, Silivri'deyiz. Dünya siyaset tarihine geçecek bir yürüyüşün son adımlarına hep birlikte eşlik ettik. Onları burada karşıladık. Gençlik kollarından 9 arkadaşımız kendi seçmiş oldukları belediye başkanlarına sahip çıkmak için, Adana'nın iradesine sahip çıkmak için, dünya siyasi tarihinin, dünya tarihinin en büyük protesto yürüyüşünü gerçekleştirdiler ve biraz önce burada bu yürüyüş sonlandı. Elimdeki açıklama kendileri tarafından içerideki belediye başkanlarımıza destek için burada yapılan açıklamadır. Üzerlerindeki tişörtlerden bir tanesiyle birlikte bu açıklamayı da partimizin müzesine koyacağız. Partinin tarihinde bu kıymetli adımlar ve bu kıymetli sözler yerini alacak. Günü geldiğinde şu ana kadar yazılmayan iddianame yazıldığında orada nasıl bir siyasi cambazlık yapıldığı, nasıl hukukun eğilip büküldüğü, nasıl büyük haksızlıklar yapıldığı ortaya çıkacak ve tarihin çöp sepetine gidecekse bu tişörtler, bu ayakkabılar, burada okunan bu basın bildirisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin şanlı demokrasi tarihinde ve Türkiye'nin demokrasi tarihinde yerini alacak. Bugün buradaki Adana'dan burada tutuklu bulunan 3 belediye başkanımız Kadir Aydar, Oya Tekin ve Zeydan Karalar Tamamen hukuksuz bir şekilde ve zorbaca burada tutuluyorlar. Örneğin bahsedilen müteahhit ki Zeydan Karalar'dan önceki AK Parti döneminde hem de o müteahhit değil, müteahhitin ortağı olduğu söyleniyor ama resmiyette ortak da değil bir kişi. O zaman bir ihale almış. O ihale daha sonra devam etmiş, yenilenmemiş. Yani önceki belediye başkanının zamanında yapılan sözleşme devam etmiş. Her ay aynı parayı almış. Bitince de bir daha sözleşme yenilenmemiş. 11 yıl önceki bu meseleden Zeydan Başkanı getirip Silivri'de hapse tıkıyorlar. Zeydan Başkanı hapse tıkarken göya o kişi demiş ki paramızı ödemiyorlardı, rüşvet verdik aldık. Her ay aynı miktar para aldı. Hatta rüşvet verdik dediği tarihten sonra aldığı paranın öncekinden daha yüksek değil az olduğu evraklarla sabit. Bir mahkeme görülse, bir hakime ulaşılsa bu iş bitecek. Ama yazılmayan iddianameyle aylardır bu zulüm yapılıyor. Kime? Adana'ya yapılıyor. Adana'da bir ortak mutabakat var. Ağırlarına giden de o. MHP'liler de Zeydan Karalar diyor, AK Partililer de Zeydan Karalar diyor. Her seçimde daha çok oy alıyor, rekor oy alıyor. Memnuniyet anketlerinde bütün Adana'nın gönlünü fethetmiş. Bunu hazmedemeyenler, onu orada yenemeyenler böyle yeneceklerini sanıyorlar. Durum Oya Tekin için de, Kadir Aydar için de farklı değil. Ama işin en hukuksuz tarafı da şu, bunu açıkça söyleyelim. Bu kişi Aziz İhsan Aktaş, dünya kadar belediyeye çalışıyor. 380 kurumla çalışıyor. 70 küsürü CHP'li belediye, 300'den fazlası AK Parti'nin yönetiminde. Diğerlerine tek bir soru sorulmazken buraya soruluyor. Hatta daha da çarpıcısı, en çok bununla çalışan belediyelerden birisi MHP'li Kütahyalı MHP, Kütahya'daki MHP'li belediye. Önceki dönem. Onun dosyasını ayırıp Kütahya'ya yolladılar. Kütahyalı hakimler baksın diye. Alim Işık belediye başkanı, eski milletvekili, eski belediye başkanı. Bu dönem biz kazandık. Alim Işık'tan kalan Aziz İhsan Aktaş meselesi gidiyor Kütahya'da görülüyor. Çünkü o belediye MHP'li. Ama bizim arkadaşlarımızı Adana'dan getirip burada tutukluyorlar. Çünkü Adana'da yargılandıklarında buradaki kumpası kuracak hakim savcı bulamayacaklar. Burada bir hiyerarşi var. Tayyip Erdoğan onu buraya akın akın demokrasiyi katletmeye, akın akın Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmaya, akın akın itibar suikastleri yapmaya yolladı. Birinci hedef Ekrem İmamoğlu, onun Cumhurbaşkanlığı adaylığına engel olmak ve nihai hedef Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı kalabilmesi için karşısındaki tüm yapıları tasfiye etmek.
Adana'da bu hiyerarşi içinde olan hakimleri, savcıları bulamayacakları için Adana'daki arkadaşlarımızı getirip burada yargılıyorlar. Oysa ki hukukun en temel prensibi, bakın ağzımdan yel alsın ama bir suç işlendiyse işlendiği yerde yargılanır. Mahkemeler o yüzden var orada. Ama buradakiler Adana'daki hakimin, savcının bunların kurduğu kumpasa uymayacaklarını bildiği için 11 yıl önce eski ihale oraya para ödenmiş bir yalancı şahit, o da kendini kurtarmak için zorla imza atan bir yalancı şahit, şirketine çökmüşler, geri vermek için imza attırdı. Bakıyorlar geçmişte hangi belediyelerle çalışmış, yaz buraya Zeydan Karalar'ı, çık dışarı. Böyle bir kumpas Adana'da işlemeyeceği için arkadaşlarımız burada. Akın Gürlek adaleti Adana'dan Silivri'ye sürükledi. Genç arkadaşlarımız adaleti Silivri'den alıp Adana'ya götürmek için 1500 kilometre yol yürüdüler. Şu kadarını söyleyeyim. Gücünü Cumhurbaşkanından, gücünü hukuksuzca atandığı bir kararnameden, gücünü hasbelkader emrinde olan adli kolluktan, polisten, jandarmadan alan birinin karşısına gücünü milletten, halktan, Adana'dan alanlar kazanır. Çünkü bunların alnında ter var.
Evet.
Oysa senin atamanda Cumhurbaşkanının dolma kaleminden çıkan mürekkepsin sen. Hukuksuzca siyasi bir görevden sonra başsavcılığa atandığın için de hükümsüzsün sen. O mürekkepten ibaret adamlar bu gençlerin alın terine ve annelerin gözyaşlarına yenilecekler. Bunu böyle bilsin. Burada Zeydan Karalar'ın 10 kardeşler, biri içeride, 7 tanesi burada.
Evet.
Bir kardeşi burada.
İkisi rahatsız.
İkisi rahatsız. Adana'da hasta yattıkları için yaşlarından, sağlıklarından dolayı gelemediler. Zeydan Başkan'ın 7 kardeşi burada. Adana İl Başkanımız burada. Kadın kolları, gençlik kollarıyla. Adana'nın ilçe örgütleri burada. Onlar buraya, Silivri'ye ağlamaya, sızlamaya değil, tarihe geçmeye geldiler. Ne Zeydan Karalar'ın bileği bükülebilir, ne Kadir Aydar'ın, ne Oya Tekin'in. Ama herkes şunu bilsin ki Adanalılar kendilerine iyilik yapanı hiç unutmazlar ama kötülük yapanı da affetmezler. Adana bunun hesabını bunlardan soracak. O günleri hep beraber göreceğiz. Ben genç arkadaşlarımın ayrı ayrı alınlarından öpüyorum. Şimdi Ekrem Başkanımıza, Adana Belediye Başkanlarımıza ve diğer arkadaşlarımıza hepinizin selamlarınızı iletmek üzere içeriye giriyorum. Çıkışta normal basın açıklamamızla sorularınızı yanıtlayacağız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Adana Özgür! Adana Özel! Adana Özgür! Adana Özel!